Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle oyuncağı, bir tane squishy. Bunda sağlamlık testi yapacağız. İlk olarak aşağı atacağız. Bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi inip bakacağız. Maskenin içinde zehirleniyorum ya. Azıcık temiz ama alalım. Hani alalım. Çık çık. PTT kargo gelmiş. PTT kargo. PTT kargo. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şimdi bir şey olmamış. Gördüğünüz gibi. Sadece birazcık kirlenmiş. Şimdi bunu haboş baboş yapacağız. Haboş. Baboş. Coca-Cola. Yine bir şey olmadı. Şimdi havaya atacağız. Oh! Patlamadı. <laughs> Eğer patlamazsa iki tane oyuncak. Oyuncağım olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Yok, patlamıyor abi. Şimdi. Yok. Bir dakika. Şimdi. Hala bir şey olmuyor. Bakın kanat. Veya kuyruk da olabilir. Oh! Patlamıyor ki. Ah. Onca hala bir şey olmuyor arkadaşlar. Dünyanın en sağlam şeyi. Şimdi yukarıdan atalım. Merhaba. Ha? Oyuncak hala böyle. Mesela. Atalım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Ha. Patlamıyor ki. Attım, patlamadı.
Çukur var. Cinnet geçiriliyor. Merhaba. Yoruldum. Ya. Sağlamlık testi yapmak ne kadar zormuş. Suya sağlamlık testi. Su patlamıyor ki. Üstüne basma testi. Oha. Bakın. Bastım patlamıyor. Oh, ısınmış. Kumlara bulayalım. Bunu yıkayıp kumlara bulayacağız. Yalnız bayağı yumuşak. Çok iyi hissettiriyor. Hala patlamıyor. Basa basa ısınmış. Hamur. Acı. Merhaba arkadaşlar, kanala abone. Önemli değil. Siz onu dinlemeyin arkadaşlar. Şimdi bunu yıkayacağız. Kablonun ucu burada. Şimdi açalım. Yıkıyoruz. Arka kısmını da yıkayalım. Bir güzel. Ha. Lan. Dur yıkan iyice. Şimdi seni kumlara atacağız. Hala durmadım bir daha. İlerle, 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 ilerle. Merhaba. Bıçak. Dur lan. Dur bir dakika. İyice. Ne? Mis gibi oldu. Şimdi dayanıklılığa gitmiş. Has. Bir dakika, siz burada bekleyin. Şöyle. Önce diğer tarafı kaçtı da.
Merhaba. Merhabalar. Buradan atılmayı da deneyebiliriz. Ha. Frontman. Ölmedi. Siz burada bekleyin. Kalana bakın. Gökyüzü bakın masmavi. Benim gözüm gibi. Böyle. Cennete gidelim. Hadi gelin cennete gidiyoruz. Geberdik. Şimdi gebermeyi de tamamladım. Göre uçurabiliriz. <laughs> Yüzümüze jumpscare. Bir dakika. Patlamıyor. Bakın patlamıyor. Ne yapabiliriz? Şunu çok da bir şey olmadı. Ciao. Cennet. Patlamıyor. Gerçekten de en dayanıklı oyuncak. Bismillahirrahmanirrahim. Saat kaç dakika? 7 dakika olmuş. 10 dakikada bırakacağım. Böyle. Vallahi da patlamıyor. Şimdi bunu yıkayacağız. Futbol oynar gibi gidelim. Git. Seni Vinerya yapalım mı minik? Bak. Vinerya. Bakın Vinerya. Sprunki'deki Vinerya. Başka Vinerya değil. Yine cennete gitti arkadaşlar. Ha, biraz daha parlaklığı arttı. Şimdi bakın burada görüyor musunuz? Patlamıyor vallahi da. Yeni oyuncağım oldu. Aa, kağıt. Bakın kağıt düştü arabanın önüne. Şurada. Şurada. Heh. Üst komşumuz geldi ona. Şimdi bunu yıkayacağız. Çok kirli. Çok. Çok kirli. Şimdi bakın kiri görebiliyor musunuz? Çok parlak değil mi? Bunu yıkayacağız.
Bunu yıkayacağız. Gel. Daha bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Hadi.
Geldim bence de.
Hadi. Hadi.
Az aç az. Ha?
Şimdi. Bunun kurulaması kaldı. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Bu yine kirlendi. Yine yıkayacağım. 943. YouTube'a. Geber. Geber. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.